Uzun zamandır bilgisayar videosu çekmiyordum. Bundan 5-6 ay önce bir tane söz vermiştim. Bit pazarından bilgisayar toplayacaktım. Aslında uzun zamandır bilgisayarı topluyorum, işte parça parça topluyorum. Ne bileyim, bir gün ekran kartını alıyorum, yarın gidiyorum monitörü alıyorum falan falan, bu şekilde zaten genellikle videolarımı izliyorsunuz. Bugün de kısmen bütün parçaları topladım. Ve öyle bir bilgisayar dizdim ki dostlar, gerçekten çok şaşıracaksınız. Şaşıracaksınız çünkü öyle bir fiyata dizdim ki dostlar, sadece 800 TL civarı bir şey. Belki daha uygun da olabilir, tam olarak emin değilim. Ama ortalama bir fiyat vermek gerekirse 800 TL'ye çok güzel bir sistem dizdik. O zaman gelin hızlı bir şekilde sistemi sizlere göstereyim. Hadi bakalım. Şimdi ben bilgisayarı buraya dizdim. Görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımız burada. Teker teker bunları sizlere anlatacağım, göstereceğim tekrardan. Videomda görmüşsünüzdür ama yine de baştan anlatmak istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane Arçelik marka monitörümüz var. Bunu zaten yakınlarda aldık. Kasayla birlikte, yani şuradaki bir tane kasa vardı. Onunla birlikte 300 TL almıştım. Yani monitör 150 TL'ye denk geliyor. Bu monitörde ben sıkıntı yok sanıyordum. Fakat şu altta böyle bir tane çizgi gibi bir şey var. Ama onun dışında monitör çalışıyor. LED bir monitör. İkinci olarak böyle bir tane LG marka bir monitör var. Bu monitörde bir sorun yok dostlar. Güzel bir şekilde çalışıyor. Fakat hafiften böyle bir sararmış gibi duruyor. O kadar da olur yani sonuç olarak. Ben bunu 150 TL miydi, 200 TL miydi, öyle bir fiyat aldım. Tam olarak şu an hatırlamıyorum. Çünkü üzerinden bayağı bir zaman geçti. Hoparlörlerimiz var dostlar. Bunlar da yaklaşık olarak, yani tam olarak emin değilim ama 20 TL gibi bir fiyat almıştım. Bu klavye benim önceden kalma bir klavyem dostlar. Bunu ben sıfır almıştım zamanında. Fakat şu an tabii ki bayağı kötü durumda. Ama yine de klavyemiz çalışıyor. Bunu da 100 TL vermiştim, işte mouse'la birlikte almıştım daha öncesinde. 2018 yıllarında falan almış olmam lazım. Ya bunlar zaten ekstraya giriyor. Ben sadece sistem toplayacaktım. Ben de bunlar ekstraya giriyor. Bunları çok söylemeye gerek yok. Burada yine bir tane daha mouse'umuz var. Bu sıkıntılı bir mouse ama şu anlık çalışıyor arkadaşlar. Bunu geçtik. Evet, en önemli şey nedir? Kasadır arkadaşlar. Kasamız burada. Parça parça topladım. İşte ilk başta ben bu kasayı aldım. İçerisinde işlemci vardı. İşlemci fanı yoktu. İşte daha sonrasında RAM, yanlış hatırlamıyorsam RAM yoktu. PSU'muz, işte güç kaynağımız yoktu. Yani emin değilim tam olarak ama bunlar yoktu. İşte hard diskimiz falan yoktu. Ben bunları yavaştan topladım. Geçen bir tane daha kasa almıştım. Onun içerisinde şöyle siyah bir tane PSU çıktı. Biraz modern durduğu için bu bilgisayara takmak istedim. 500 GB'lık bir hard disk olması lazım ya da 300 GB mi, öyle bir şeydi. Bir tane de şöyle şuradan göstereyim sizlere. Şöyle bir tane SSD taktım arkadaşlar. Bu 500 GB'lık bir SSD. Onun haricinde bir tane sıkıntımız var kasada. İşlemci fanı bulamadığımdan dolayı bir tane işlemci fanı taktım. Fakat bunun iki bacağı oturuyor, diğer bacakları oturmuyor. O sebepten dolayı böyle biraz havada kalıyor. Yani tam olarak test edemeyeceğiz ama yine de oyun oynamaya çalışacağım sizlerle birlikte. Isınıyor arkadaşlar bu sebepten dolayı. BIOS pili de yoktu. Onu da tekrardan ben taktım. Ekran kartı aldığımda bunun içerisinde yoktu. Yanlış hatırlamıyorsam olmaması lazım. Birkaç tane elimde ekran kartı vardı. Onları taktım fakat onlar biraz düşük ekran kartı. İşte 512 MB'lık vardı. 1 GB'lık vardı. Fakat o 1 GB'lık sıkıntılıydı. Daha sonrasında tekrardan bir tane daha 1 GB'lık aldım. Onda da yine bir tane sıkıntı vardı. Normal ekran kartı çalışıyor fakat Valorant açmıyor arkadaşlar. Bunun sebebi de DirectX sürümünün eski olması. Yani 12 istiyordu yanlış hatırlamıyorsam Valorant. Geçen hafta bir tane daha kasa aldım ve o kasanın içerisinden şöyle bir tane ekran kartı çıktı arkadaşlar. Bu GT 630 olması lazım. Yani bilgisayar açınca yine bakarız. Şöyle bir ekran kartı ve bu ekran kartı çalışıyor arkadaşlar ve ayrıca Valorant'ta açıyor. Bu RAM'leri de ben oradan buradan tam olarak hatırlamıyorum ama bir yerlerden topladım. İçerisinde 4 4 olarak yani 8 GB'lık bir RAM bulunuyor. Evet dostlar, biraz hızlı konuştum, kusura bakmayın. Kasamız bu şekilde arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şöyle kasamızı buradan başlatalım. Işıklar falan var normalde de ben onların kablosunu takmadım. Cihazımız açılıyor. Şöyle bilgisayarımızın başına geçelim. Umarım bütün kablolar falan takılıdır. Sonra sıkıntı olmaz. Evet. Anakartımız bu dostlar. Bu şekilde açılıyor. Ekran kartımız da başlatılıyor şu anda. İçerisine Windows 10 yükledim tabii ki. Diğer sürümler bildiğiniz üzere Valorant'ı açmıyor. Evet, bir şeyler bir şeyler yapmıyor. <laughs> Umarım sorun çıkartmaz. Bir tane daha hard disk takmıştım. Galiba onu taradı. Öyle bir şeyler oldu. Bilgisayarımız açıldı arkadaşlar. Monitörümüz bu şekilde. Dediğim gibi hafif böyle kenarlarda sararma var. Ama o da çok fazla göze batmıyor. Yani belli değil dostlar. Onu da buradan söyleyebilirim. Bilgisayarımız açıldı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hoparlörden biraz böyle cızırtılar geliyor. O yüzden hoparlörün ben fişini çekeceğim. Yoksa bizim için biraz sıkıntı olabilir. Bak sesi de bu şekilde çıkıyor. Evet, internette şu şekilde çözmek zorunda kaldım dostlar. Yani yukarıdan bir tane kablo getiremedim ne yazık ki. Ben de şöyle bir şey yaptım. Hatırlıyorsanız bunu da sanal bit pazarından almıştık. Şöyle bir tane Wi-Fi dağıtıcı. Bu benim yukarıdaki modeme bağlı. Yani kablosuz olarak bağlı. Buradan da kablo olarak bilgisayara geliyor. Ve hız da gayet güzel. Öyle çok yavaş bir hızlara sahip değil. Hatta sizlere buradan göstermek istiyorum. Şöyle fast.com yaptık. Bakın şu an 11 megabit, 15 megabit, 20 megabit'e kadar çıkıyor. Hani bu bilgisayarla ne yapılabilir? Oyun bilgisayarı olamaz. Evet, bu konuda haklısınız. Ama onun dışında bütün işlemlerinizi bu bilgisayar üzerinde yapabilirsiniz. Şu kamerayı bir sabitleyelim hemen. Güzel bir şekilde bu arkada güncellensin. Biz de bu sırada gelin bilgisayarın biraz özelliklerine bakalım. Hemen şuradan DirectX bölümünü açıyorum. Umarım görebiliyorsunuzdur ekranı. İşletim sistem olarak Windows 10'u ben tercih ettim. Tabii ki bu Tiny Windows 10 olarak geçiyor. Anakartımız Gigabyte H61M-S2-B3 olarak geçiyor. İşlemcimiz Intel Core i3 ikinci nesil bir işlemci bulunuyor ve bu işlemci 3 GHz hızlarında çalışıyor. Ayrıca 4 çekirdekli olduğunu da söylemek gerekiyor. Evet, altına baktığımız zaman ise burada 8 GB'lık RAM'imizi görebiliyorsunuz. Display bölümüne geldiğimiz zaman ise GeForce 630 ekran kartı bulunuyor ve bu ekran kartı 1 GB değerinde. Yani Valorant için bence yeterli. Hani zaten Valorant dediğimiz oyun işlemci oyunu. Bunun işlemcisi de yine Valorant'ı açacak düzeyde. Fakat tabii ki öyle 500 FPS'ler falan vermez. Yani vereceği en fazla FPS 100 FPS'tir diye düşünüyorum. Tabii ki en düşük ayarlarda. 2 çekirdekliymiş. Daha sonrasında 4 thread'den falan oluşuyormuş. Cart curt bunlar yazıyor. RAM'imiz 1330 MHz hızlarında çalışıyor. Şimdi dostlar ben anlamadığım bir şey var. Burada 4 slot olduğunu gösteriyor. Fakat bizim bilgisayarımız 2 slotlu. Burada bir yanlışlık var muhtemelen. 500 GB'lık bir hard disk. Bu da 500. Oha lan, 1 TB mı şimdi bu? Kıçı kırık bilgisayara ben 1 TB'lık hard disk takmışım. Şu Valorant güncellensin de bir oynayalım ya. Dostlar bu Valorant bir güncellensin. Daha sonrasında tekrardan gelelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Valo ekranımız geldi. Fakat biraz geç açıldı. O da güncellemeden kaynaklı muhtemelen. Normalde bayağı bir hızlı açılıyordu da. Ne yaptılarsa her seferinde güncelleme geliyor ve oyun bayağı kötüleşiyor. Neyse, sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir hesaba girdik dostlar. Bu benim yan hesaplardan birisi. Poligon'da bir göstereyim. Daha sonrasında ölüm kalım maçı da açacağım. Orada da FPS değerlerine bakacağız. Hemen şuradan bir tane ajan alalım şöyle. Fark etmez kanka, ne olursa artık. İnternet kaynaklı bir yavaşlığımız olabilir. Çünkü modem yukarıda ve şu an bayağı bir pingimiz yüksek. Şöyle 40'larda falan pingimiz var. Arkadaşlar bayağı kasıyor. 30'da sabitmiş. Burayı bir kapalı yapalım şöyle.
Evet şu an mesela bak o kasma gitti. Şurada üst tarafta A sorunu yazıyor. Şu telefondan çekeceğim FPS'i. Bakın abi şurada FPS şu anda. Tabi netlerse kamera. Hadi kanka netle. Tamam şu an netledik. Umarım bozulmaz. Şöyle bak çeviriyorum falan. Yani aşağı yukarı 100 FPS. Bazen 80'e falan düştüğü oluyor. 70'lere düştü. Şu an 100 FPS'te dostlar. Ve sınırlandırma diye bir şey yok. Toplanan kare hızları falan filan. Bakın burada her şey yazıyor. Şuraya bakalım mesela. Şurayı gösterelim. Şöyle yani. Kısaca bu şekilde FPS değerlerimiz var. Yani dostlar şu an bu şekilde, fakat ben bu FPS'i burada sabitlesem çok daha iyi olur. Çünkü yukarıda görmüş olduğunuz gibi A sorunu diyor. Ya burada kaybedersek muhtemelen sadece ping'ten kaybederiz. Çünkü alt katta internet bu şekilde çekiyor yani. O konuda yapacak bir şeyimiz yok maalesef ki. Mesela burada robotlar. Dostlar burada sadece böyle ping olayı var. Bakın şu an ışınlanıyorum bayağı bir. Kablo ile gelse muhtemelen böyle ping sorunu falan kalmaz ama görmüş olduğunuz gibi ışınlanıyoruz. Yani o konuda biraz problem yaşayabiliriz. Neyse gelin bir de ölüm kalım maçı girelim. Biraz orada şansımızı deneyelim. Şş, kanka bir dakika dur. Ne oluyor? <laughs> Oyun geriye atıyor beni. Ha tamam, bir tane adam vurduk kanka. Aa. Yani dostlar oynanır mı? Oynanır evet ama öyle çok yüksek performans alamazsınız tabii ki bu bilgisayar üzerinden. Hani alacağınız 50 ile 100 FPS arasında bir FPS değer olur. Tabii arada böyle kasmalar oluyor. Yani ne bekliyorsun kanka yani? Açması bile mucize diyebiliriz yani. Sonuç olarak ben bunu 800 liradan daha alt bir fiyata topladım bu bilgisayarı. O sebepten dolayı yani çok fazla eleştirilebilecek bir yanı yok yani. Keşke internetimiz kablo çekseydik ya yukarıdan. İnternet bayağı böyle bir problem yaratıyor şu an bana. Hay ananı avradını ya. Sen hayır oğlum, oha ne oluyor? Lan ne oluyor? Adamı vuramadık. Adam döndü bize tek attı ya. Arkadaşlar gerçekten çok ping var. Şu an 30 gösteriyor ama bazen burası 300'e falan çıkıyor. Mouse'a da alışamadım bir türlü. Ama biz buradan kaçarız kanka. Hemen buradan kaçalım, bu tarafa doğru gelelim. Buradan adam indirebilir miyiz? Hemen şuradan bir adam var mı? Yokmuş, ölmüş o. Hop aman! Abi ya nasıl vuruyor biliyor ya? Hop yat aşağı lan kara köpek seni. Baksana kanka adam ne oluyor abi? Adam ışınlanıyor. Ya böyle oynuyor ya. Çık kanka ya. Neyse oyundan çıktık arkadaşlar. Yani kısaca bilgisayarımız bu şekilde oldu. Abi YouTube zaten her bilgisayar açar, her bilgisayar oynatır diyebilirsiniz. Ama öyle olmuyor arkadaşlar. Çoğu bilgisayar böyle hem kasıyor hem droplanmalar falan yiyor. Ama bu bilgisayarda öyle bir drop falan değil. Tabi arada drop girer. O konuda yapacak bir şey yok. Hayır reklam girdi anasını satayım ya.
Evet, şöyle mesela şey yapalım. Fullleyelim. Aa bak mesela burada şu an 2K video açıyorum arkadaşlar. 2K'da böyle sanki drop var gibi. Şöyle 1080p yapalım mesela. 1080p'de rahat akıcı bir şekilde oynatıyor. Dostlar dediğim gibi sistemimiz bu şekilde. Yani bence gayet güzel oldu. Yani sonuç olarak 800 TL'nin altında bir fiyata mal etti bu bilgisayarı ve çok da uygun bence. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizin de düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Kafanıza takılan bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Topladığımız bilgisayar bu şekilde oldu. Bence gayet güzel oldu. Sonuç olarak 800 TL kanka. Ne alabiliyorsun ki? Yani şu an git 800 TL'yi zaten markete girip çıksan 800 TL cebinden gidiyor. Bu arada yorumların hepsini okuyorum. Hepsine kalp bırakacağım. Siz de yorum yaparsanız gerçekten hem destek olmuş olursunuz. Maddi konuda destek çıkmak isteyen varsa da katıl gibi şeylerden satın alabilir. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın efendim. Bay bay.
Eğer bunu dinliyorsan hala abone olmadığını biliyorum. Şimdi bedelini ödeyeceksin. Sana abone ol demiştim ama nedenini söylememiştim. Cevabı çok basit. Telefonunun şifresini biliyorum ve onu geri almak istiyorsan bir oyun oynamalısın.